Ve rahmetullahi ve berekatuhu. Kafkasya'daki bütün Müslüman kardeşlerimizin hem barış içerisinde, huzur ve güven içerisinde kendi dinlerini, inançlarını, kimliklerini yaşamaları hem bölge barışı açısından çok önemli hem de bizim için, hepimiz için mutluluk verici bir husustur. Birlikte gel, geliştirdiğimiz ilişkilerin buna hizmet ediyor olmasından mutluluk duyuyorum. Ama bunu çok daha ileri safhalara taşımak lazım diye düşünüyorum. Kafkasya'nın kendisine ait bir dini kültürel dokusu vardır. Tarih boyunca bunu barış içerisinde çok güzel bir şekilde sürekli hale getirerek bugünlere getirmiştir. İslam'ın ana yolunu işgal etmeye kalkışan nevzuhur dini anlayışların e, bu dokuyu bozmasına izin vermemek lazım. Hem din hizmetleri alanında hem din eğitimi alanında Diyanet İşleri Başkanlığı e, her türlü katkıyı yapmaya hazırdır. Bilhassa öğrencilerin gelip eğitim alması, din görevlilerinin gelip hizmet içi eğitim almasının son derece önemli olduğunu düşünüyorum. Kendi lisanında, lisanınızda dini yayınların sayısını arttırmak lazım. Bunun için de her türlü desteği vermeye hazırız.
Локдаун жыпӏэм зэрызэрыцӏыху зэӏынтӏэум зэрызэгузауэм.
Tam birlik olma zamanı aşamasındayız diyor.
İnsanlara en faydalı olanını.
Дэджах diyor. Касдежи нахь.